Biraz şey yapacağız. Buradaki dersimiz de yine şeyle alakalı. Dersimiz bahusus e, namaz kılanlarla alakalı. E, namaz kılmayanlar ancak ikinci, üçüncü sırada. E, birinci sırada muhatap namaz kılanlar. Bu namaz kılma sırasında e, tehlikeye düşmemek için e, nasıl bir, nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya geliyorlar, ondan bahsedeceğiz. Şimdi elbette e, ülkede tabi namaz kılanlar çoktur. E, namaz esnasında, namaz kılarken namaz esnasında e, insana e, vesveseler gelir. Yani vesveselerin e, faydalı kısmı da var, zararlı kısmı da var. Ancak e, namaz sırasında, e, ibadet sırasında e, gelen vesveseler zararlıdır. E, namazın ve ibadetin dışında gelen vesveseler ise faydalı kısmı da var, zararlı kısmı da var. Şimdi biz onları daha sonra şey yaparız, daha sonra açıklarız. Şimdi adam mesela diyor ki, ya ben namaz kılayım, namaz kılma esnasında e, hayalime çirkin suretler geliyor. Ben daha önceden işte işte kırk sene önce, elli sene önce ya işte altmış sene önce günah işlemiştim. E, günah manzaraları var. Yani kırk sene önceki, elli sene önceki yaptığım bir hatayı, yaptığım bir günahı veya buna benzer pis manzaraları nedense namazda hatırıma geliyor. E, acaba benim e, kalbim mi bozulmuş? E, ben namaza müsait değil miyim? E, burada insan namaz kılıyorsa niye gelsin? Gelmemesi lazım. Yani gelmesi doğru mu yanlış mı? E niye geliyor? Gelmiyorsa niye gelmiyor? Gelmemesi daha iyi değil mi? Şimdi esas şu. Şimdi bu kim olursa olsun, yani namaz kılanların çoğunda, yani çoğu değil hepsi, yani az da olsa çok da olsa bu dünyayla alakalı, geçmişiyle alakalı, maziyle alakalı e, olaylar, dünyevi olaylar da olabilir, günah da olabilir, alışveriş de olabilir, e, katil de olabilir, herhangi bir hadise de olabilir, alım satım da olabilir, şu işte de olabilir, günah da olabilir. Ne olursa olsun e, gerek masiyetle alakalı, masiva ile alakalı, dünya ile alakalı ve günahlarla alakalı E, bu olaylar, manzaralar namaz kılma esnasında insan hayaline, kalbine e, gelir. E bu niye geliyor? Gelmemesi lazım ve gelmemesi için ne yapmalıyız? Ve gelmesi namaza zarar verir mi? Zarar verirse namazı yok eder mi? Ve seviyesini düşürür mü? Ve düşürmez mi? Gelmesi zararlı mı değil mi? Bunlar hakkında şey yapacağız. Daha sonra derse son vereceğiz. E, şimdi e, elbette e, Cenab-ı Hak bizi imtihan ediyor. E, imtihan edilen e, bu e, insana nefis verilmiş. E, bir de şeytan e, musallat edilmiş. Şeytan tasallut edilmiş. Yani burada e, şeytan denilen bir varlığın e, kendisini görmek önemli değil. Yani kendisini görsen de görmesen de bu e, e, şeytana e, vesvese yapma yetkisi verilmiş. Yani insana gelen vesvese ve ters fikirler, yanlış fikirler iki şeyden gelir. Ya nefisten gelir ya şeytandan gelir. Başka şeyden gelemez. Çünkü akıl e, melek gibi masum varlıktır. Akıl da öyle, kalp de öyle, e, muhabbet de öyle, ruh da öyle. Bu tür varlıklar, latifeler e, melek gibidir. E, bunlar hatadan uzaktır. Hiçbir alakası yok. Ancak e, insana daki nefis bir de şeytan. Şimdi burada e, şeytan da olsa, nefis de olsa e, bunlar kasıtlı olarak verilmiş. Mesela e, meleklere şeytan musallat edilmemiş ve nefis verilmediği için burada meleklerde imtihan yok. Ve hayvanlara e, şeytan verilmediği için burada ne var mesela? Yine imtihan yok. İmtihan bizler için geçerli. Bizler için geçerli olması için de mücadele etmemiz lazım. Mücadele edip terakki etmemize ihtiyaç var. Yükselmemize ihtiyaç var. İlerlememize ihtiyaç var. Seviyemizin artılmasına ihtiyaç var. Çünkü insan bu aleme e, sıfır olarak geliyor. Yani kamil bir imanı kazanması, marifeti kazanması, muhabbeti kazanması, Rabbani ilim ve hikmetler kazanması için bir mücadele, bir çarpışma, bir savaş, bir harp olacak. E harp olması için de ne mesele? İnsana hem nefis verilecek, hem şeytan verilecek. Şimdi burada artık E, şeytan ve e, nefsin yaratılış gayesi. Yani bu insana niye verilmiş? Şayet eğer insana şeytan tasarruf edilmeseydi, nefis verilmeseydi insan yaratılmazdı. Zaten mesela melekler e, şeytansızdır. E, meleklerin ibadetleri var, meleklerin ubudiyetleri var, taatleri var. Onlar yeterli gelirdi. E bu sefer insan melek gibi yaratılsa zaten melek yaratılmış. Artık insanın yaratılmasına ihtiyaç yok ki. Yani meleklerden daha farklı bir olay içerisinde insan yaratılacak ki ta ki meleklerden farklı olup e, mücahede ederek, savaşarak terakki etsin, tekemmül etsin, seviyesi yükselsin de bazen meleklere yakın, bazen melek seviyesinde ve bazen de melekleri geçebilir. Ama geçmesi de o seviyeye gelmesi de ve yakınlaşması da e, hayatı boyunca, hayatı boyunca nefisle mücadele etmesine, cihad etmesine, savaşmasına, çarpışmasına bağlı. Ve şeytan da var. Peki şeytan ile nefis arasındaki fark, bunu şey yapacağız. Yavaş yavaş izah edeceğiz. Şimdi kardeşime diyeyim tabii, yani burada e, namaz sırasında yani her namaz kılana az çok gelir. Ama burada e, namaz kılarken insan kendi iradesiyle e, dünyevi bir işi düşünmesi ayrı ve geçmişte mazide işlediği bir günahı kendi iradesiyle, isteğiyle namazda düşünmesi ayrı, düşünmemesi ayrı. Düşünürse zaten o manzara hayaline gelir. E, düşünmezse gelmez. Ama burada ise insan düşünmediği halde, istemediği halde, irade etmediği halde, iradesi dışında bu pis manzaralar, müstehcen şeyler, dünyevi olaylar, masiyetle ve masivayla alakalı manzaralar geliyor. Acaba biz burada bunu irademizle getirmediğimiz halde, isteğimizle getirmez, getirmediğimiz halde burada sorumlu olur muyuz? Değil. Şimdi o halde burada e, insan, namaz kılan, musalli, ehl salat, namaz kılıcı, namaz kılan e, isteğiyle, iradesiyle, iradesiyle herhangi bir dünyevi bir şeyi ve müstehcen bir şeyi getirmeyecek. Ve getirmediği halde iradesi dışında gelirse demek ki bunu e, yanlış birisi getiriyor.
E, yanlış şey ise iki, yani şerli bir şey, yanlış bir şey, hayırsız bir şey, muzır bir şey, zararlı iki şey. Bu zararlı iki şey ise neydi mesela? Ya şeytandı ya insanın nefsiydi. O halde yani ya şeytan tarafından veya nefis tarafından insanın isteği dışında, iradesi dışında o mazideki ve geçmişteki işte işlediği bazı günahlar ve pis manzaralar ve alışveriş ve benzeri hadiseler getirilir. Sen burada getirmemişsin, sen getirmemişsin. Getirmediğin için harici bir kuvvet tarafından, şerli bir varlık tarafından getirildiği için sen burada sorumlu değilsin. Sen burada mesul değilsin. Sen burada hatalı bir hareket yapmıyorsun. Senin burada kalbin temizdir. Gelip kalp aynasında, akıl aynasında, hayal aynasında gerek nefis tarafından ve şeytan denilen iki zararlı, şerli varlık tarafından bu manzaralar, müstehcen manzaralar getirilir. Hayal aynasında yansıyabilir, görünebilir. Kalp aynasında olur, akılda olur. Fakat bunlar kendi iradenle, isteğinle olmadığı için, isteğin dışında gelmesinden dolayı. Ama isteğin dışında bunu kim getirebilir? Masum, latif, melek gibi olan latifeler getiremez. Aklın kendisi, kalbin kendisi, ruhun kendisi, hayalin kendisi, hafızanın kendisi bunları getiremez. Bunlar mücerret, masum, temiz, mutlak latifelerdir. Bunlardan beklenmez. O halde bunlardan sürekli hayırlı işler beklenir. Hüsünlü şeyler beklenir. Hayırlı işler beklenir. Ancak şerli işler, ters olaylar iki varlıktan beklenir. Bu da insana verilen nefis, bir de şeytan. O halde yani burada biz yani nefsi görsek de görmesek de, şeytanı görsek de görmesek de önemli değil. Yani diye mesela bu, bu burası oda. Yani içeride zararlı bir şey var. Sen olmadığında dışarı gittiğinde pis bir şeyi, bir mayısı getirip bu odaya bırakıyor ve kendisi saklanıyor. Ama sen biliyorsun ki bu evin içerisinde tek bir gizli, şerli, zararlı bir varlık var. Ondan başka kimse yok. Yok olduğu için kimse getiremez. E sen onu görmediğin halde e kesin onu getirdiğini biliyorsun ve getiriyor o mayısı odaya bırakıyor ve en sonunda gizleniyor.
Ve ondan sonra sen odaya girdin, o mayısı gördün. Ama mayısı bırak, bırakanı görmedin. E, görüp görmemen önemli değil. Sen biliyorsun ki o görmediğin mahluk bu mayısı odaya getirmiş. Ama getirdiği pis şeyi görüyorsun. Ve gördüğü mayısı görmediğin o zararlı şeyi getirmiş. Ve ne oluyor mesela? Yani o zararlı şeyi görsen de görmesen de mesela bu mayıs o gidi şahıs, zararlı şahıs tarafından getirilmiştir. Yani görsen de görmesen de bu mayıs onun varlığını gösteriyor. Çünkü o olmazsa bu mayısı kimse getiremez. Onu başkası kimse getiremez. Ama nedense sen dışarı çıkıyorsun, mayısı getiriyor ve saklanıyor. Girince mayısla karşı karşıya geliyorsun. Yani bu mayıs onun tarafından getirdiği kesin ama görmüyorsun. Ve görmediğin için yani o mayısı o getirmediği anlamında değil. O mayısı o getirmesi kesin olduğu için onu görsen de görmesen de o mayıs o zararlı şeyin varlığını katı bir şekilde gösteriyor. Şimdi burada olay, yani burada insandaki iki zararlı varlık var. Birisi şeytan, birisi nefis. Burada görüp görmemen önemli değil. Zaten sen şu anda, yani on üç yaşından şu ana kadar insana gelen zararlı vesveseler, şerli şeyler, müstehcen suretler, şerli olaylar, pis olaylar, pis manzaralar ve namaz esnasında hayale ve akla getirilen e, müstehcen, mesela kadın suretleri, dünyevi olaylar, alım satım ve benzeri şeyler, namaza ters olan bütün zararlı şeyler ya nefisten gelir ya şeytandan gelir. Burada üçüncüsü yok. Ve o zaman ne oluyor? Yani bu nefis ve şeytandan başka da kimse yok. Yalnızca bu ikisi var. O halde burada bir zarar geliyorsa namazda e, e, kırk sene önce işlediğin bir günahı hayalen getiriyorsa, herhangi bir günah ate getiriyorsa bu nefisten ya nefisten gelmiştir ya şeytandan gelmiştir. O da demek ki burada orada nefsi görüp görmen de önemli değil. Şeytanı görüp görmen de değil. Ancak bu pis manzaraların bu iki şeyden geldiği kesin. Şimdi şeytanı görsen yine aynı vesvese yapar. Görmesen yine aynı vesvese yapar. Şu anda vesvese yaptı. Yani görsen yine aynı vesvese yapacak. Bir şey değişmiyor ki. Yani burada mesela gizli vesvese yapıyor, açıktan yapıyor ama vesvese burada aynı. Yani burada mesela gizli vesvese yapınca o yok olmaz. Saklı, gizli ve gizli vesvese yapıyor. Ancak diye mesela aynı şeyi sesli söyler. Aynı şeyi sesli söyler. Diye mesela sen telefonda konuşuyorsun. Tele, mesela mesaj çektin. Kötü bir şey yazdın.
O mesajda sessiz. Mesaj sessiz. Kötü bir şey yazdın ve ses verdin, sesli verdin, kötü söyledin. Aynı şeyi sesli söylüyorsun, aynı şeyi sessiz söylüyorsun. Yani mesaj da çeksen yine sen söylüyorsun. E, sesi de söylüyorsan yine varsın. Yani mesaj da olsa, e, sessiz de olsa sen yine varsın. İşi değiştirmiyor. Görüntü vererek mesaj çektin ve görüntü verdin, ses yaptın, sen yine varsın, yine varsın. Onun için buradan yani o müstehcen şeyler, pis şeyler, namaz esnasında gelinen e, pis manzaralar demek ki ya şeytandan gelir ve nefsten gelir. İşte insan hayaline, bahusus namaz esnasında, ibadet esnasında insanın hayaline ve kalbine gelen pis manzaralar demek ki ya şeytan getirir ya nefis getirir. O halde bu ikisinden başka bir şey getirmediğine göre, bu ikisi getirdiğine göre bu pis manzaralar, pis hayaller, pis pozlar, e, pis videolar, pis görüntüler o zaman hem şeytanın varlığını gösteriyor hem nefsin varlığını gösteriyor. O halde şeytanın varlığına da e, nefsin varlığına da namaz esnasında ve ibadet esnasında insanın kalbine gelen pis manzaralar ve şahit oluyor. Artık o nefsi veya şeytanı görüp görmemen önemli değil. Şimdi o halde insan imtihan için yaratılmış ve imtihan için yaratıldığı için burada ilerlemesine, terakkisine, seviyesine, artmasına, ilerlemesine ihtiyaç var. Ve insan sıfır, sıfır olarak yaratılıyor ve bu sıfır seviyesini artırması için ancak burada sıfır derken e, yanlış anlaşılmasın, yani bütün insanlar e, İslam fıtratı üzerine yaratılır. E, yani bütün çocuklarda iman var. Yani beş yaşında, dört yaşında, altı yaşında, yani gavur çocukları da olsa, yabancı çocuklar da olsa, Müslüman çocukları da olsa e, burada o çocukta iman var. İman var. Fakat bu yani imanı on üç yaşından itibaren teklif, mesuliyet on üç yaşında başlıyor. on üç yaşından itibaren bu imanını artırmaya çalışacak. Bu imanını kamil hale getirecek. Ve kamil hale getirmekle marifeti kazanacak, muhabbeti kazanacak. Açılmamış, açılmamış duygulara açılacak. Aklı inkişaf edecek, aklı gelişecek, kalbi gelişecek, latifeleri gelişecek ve gelişmesi için de mesele neye ihtiyaç var? Çarpışmaya, mücadele ihtiyacı var. Ancak bu meleklere sabit verilmiş.
Mesela avam melekesi var, havas melekesi var, havas melekesi var. Bu sabit bir marifet, sabit bir muhabbet, e, sabit bir iman bu meleklere seviyesine göre verilmiş. Ancak burada melekler olduğu için insan burada sabit yaratılması yanlış. Yanlış olmaması için o zaman insan burada mücadele için yaratılacak. Mücadele olması için de şeytanın yaratılmasına ihtiyaç var. Nefsinin yaratılmasına ihtiyaç var. Ta ki insan kendi nefis ve şeytanıyla mücadele etsin de çarpışsın da o e, ilk verilen o küçük imanını imanını artırsın, ilm elekine getirsin, hak elekine getirsin, marifet sahibi olsun, açılmamış duygularını açsın, aklını geliştirsin, kamil olsun, olgunlaşsın, müteassıs olsun, mütekamil olsun, insanı kamil hale gelsin. O da yani insanı insanı kamil haline getiren şey nefsiyle ve şeytanıyla yapılan mücadele ve bir mücadeleden dolayı ve terakki ediyor, yükseliyor, e, e, kemal iman sahibi oluyor. Ancak mücadele etmezse o zaman sabit olur. Zaten sabit bir şeyi melekler görüyor. Yani insanın böyle yaratılmasına gerek yok ki. Yani onların, meleklerin daha farklı bir yaratılışa, daha farklı bir kabiliyete sahip olacak ki ta ki ne olsun? Yani insan denilen varlık farklı olsun. Orada insan burada e, mücadele için, mücadeleye ihtiyacı var. Cihada ihtiyacı var. Çarpışmaya ihtiyacı var ki bu çarpışma sonunda zaferi kazansın, manevi fütuhat olsun, imanı artsın, kamil olsun, o marifet sahibi olsun, duyguları, duyguları açılsın, akla gelişsin, müte, mütekamil olsun ve kamil insan olsun, veli olsun, e, nebi olsun, peygamber olsun. O da burada yani peygamberi peygamber eden, Resulü Resul eden, Nebi Nebi eden, veli veli eden ve insanı kamil bir hale getiren bu iki şeyin yaratılması. Eğer bu iki şey yaratılmasaydı, bunlarla mücadele edilmeseydi hiçbir insan peygamber olamazdı, Resul olamazdı, Nebi olamazdı, veli olamazdı. Peygamber, Nebi Nebi eden, Resulü Resul eden, veli veli eden ve mümini mümin eden ve insanı kamil bir hale getiren bu iki şeyin yaratılışı ve çarpışma ve mücadele ve manevi futuhat işte peygamber seviyesi, nebi seviyesi, evliya seviyesi ve insan-ı kamil. O demek ki nefsin ve şeytanın yaratılış gayesi budur. Yani mücadele etsin ki ta ki ne olsun, insanın kamil haline gelmiş olsun. Şimdi bu ayrı bir durum. Biraz sonra yorgunluk var. Çok ders yaptık. Gece de ders yapmıştık. Sabah da ders yaptık. Biraz da bahsedip şey yapacağız. O halde burada namaz kılma esnasında, namaz kılma esnasında e, insanın kalbine ve hayaline gelen e, ters şeyler, dünyevi şeyler, müstehcen şeyler, bahusus e, masiyetle alakalı. Yani ekseriyetle yani kadın suretini çok getirir.
Kadına ise erkek suretini getirir. Namaz kılan bir kadına erkek suretini getirir. Namaz kılan bir herife ise kadın suretini getirir. Ama diğer suretler de, anlamsız şeyler de var. Ne oluyor mesela burada? Sen bunu getirmiyorsun. Adam mesela her türlü pisliği yapmış, her türlü günahı işlemiş. Nedense bu insan otuz yaşında tövbe etmiş veya kırk yaşında tövbe etmiş. Ama kırk yaşına kadar olan ve otuz yaşına kadar olan o olayların nedense namaz kılma esnasında getiriyor. E şimdi adam burada bu olayı anlamazsa bu sefer diyecek benim kalbim mi bozulmuş? E ben o zaman namazı bırakayım. Namaz kılmanın ne anlamı var? E niye bunlar geliyor? Gelmemesi lazım. E gelmesi yanlış mı doğru mu? Yani olayı anlamazsa bazı insanlar namazı terk ediyor. Yani bunu yapmaması lazım. O halde namaz kılma sırasında oradaki o günahları sen getirmiyorsun. Sen iradenle ve ihtiyarınla, isteğinle mazide işlemiş, işlediğin bir günahı, bir olayı sen kendi isteğinle getirmediğin için sen burada mesul değilsin, sorumlu değilsin. E, sor, sorumlu olmadığına göre bunu ta, kafaya takmak anlamsız. Peki geliyorsa kim getiriyor? O seni alakadar etmez. Demek ki başka bir zararlı varlık tarafından getiriliyor. Bunu sen getirmiyorsun ve getirmek de istemiyorsun ve getirmek istemezsin. E şayet geliyorsa isteğin dışında e sen burada sen ne yapacaksın? Elinden bir şey gelmez ki. E mesela gelmesine gerek yok. Sen getirmiyorsan başka bir varlık tarafından getiriliyorsa yani o sorumluluk ona ait. Sana ait değil ki. Nefisle alakalı bir durum. E şeytanla alakalı bir durum. E sen şeytanın hatasını, nefsin hatasını sen kendi kalbine niye mal ediyorsun? Kalp hata yapmaz, akıl hata yapmaz, hayal hata yapmaz, hafıza hata yapmaz, ruh hata yapmaz. Sen zararlı iki varlık olan şeytanın ve nefsin yaptığı o hatayı kendine niye mal ediyorsun? Aklına niye dayandırıyorsun? Şeytanın ve nefsin o müstehcen zararı, şerri akla ait değil ki. Ruha ait değil, kalbe ait değil, hayale ait değil. Onların dışında bir şey. Bak burada yanlış yapıyorsun ve yapmamalısın. Yani başkasının bir hatası, hata yapmayan bir adama dayandırılamaz. O zina yapmış ama bu zina yapmamış. Sen buna iftira atamazsın.
E sen burada gelmişsin, kalbine iftira atıyorsun. Hayaline iftira atıyorsun. Diyorsun ki bu hatayı kalp yaptı, akıl yaptı, hayal yaptı. Sen burada iftira yapıyorsun, yanlış yapıyorsun. O nefisle alakalı bir durum, e şeytanla alakalı bir durum. E şeytanla alakalı bir durum, o masum latifelere mal edilmesi cinayettir, yanlıştır. Ve o zaman böyle yapmakla insan kendisini tehlikeye götürüyor. O halde demek ki namaz kılma esnasında istediği kadar hayaline manzara getirsin, istediği kadar günahı getirsin, istediği kadar pislikleri yapsın. Yani bu hayal aynasında, akıl aynasında o manzaralar aksediyor, görünüyor. Ama bunu diğerleri getiriyor ve bunu biliyorsun ve bildiğin için artık burada ehemmiyet vermeye gerek yok. Korkmaya gerek yok. Endişeye gerek yok. Kafa takmaya gerek yok. Ya şeytandan geliyor ya nefsten geliyor. Bu hatalar ona aittir, bana ait değil, kalbime ait değil, hayalime ait değil. Onlarla alakalı bir hadise ben alakadar etmez. İster gelsin, ister gelmesin ben alakadar etmez. Sen burada sorumlu değilsin. Sen sakin bir halde yavaş yavaş namazına devam et. Ve bunların sana zararı yok. Zararı yok. Ve zararı olmadığı için akseder, bir daha kaybolur. Akseder, bir daha kaybolur. Gösterdi mesela. Hayal aynasında şeytan gösterdi, nefis gösterdi. Yani seni orada oyalamak istiyor. Oyalamak istiyor, seni tehlikeye götürmek istiyor. E bakayım ben burada bu manzarayı göstereyim, burada değişecek mi? Kafası bozulacak mı? E sen biliyorsun. Yani ister göstersin, ister göstermesin ve gösterdi. Sen baktın ki ehemmiyet vermiyorsun, kale almıyorsun. Bir de baktın o manzara yok oldu gitti. Yani başarılı olamayınca çekti gitti ve daha göstermedi. E nedense iki gün sonra, üç gün sonra namazda yine getir. Sen yine biliyorsun. E boş ver. Yani ta, kafa takmaya gerek yok. Bu hariç tarafından, nefis tarafından, şeytan tarafından yapılan bir hadise benimle bir alakası yok. Ve senin namazına zararı yoktur, kalbine zararı yoktur, aklına zararı yoktur. Sen burada saf ve temizsin, namazına devam et ve namazına zerre kadar dahi bir zararı yoktur. Namazı namazdır, kafaya takacak bir şey yok. O halde demek ki burada yani irade dışında gelen, şeytan veya nefslerine gelen o pis manzaralar, e, pis hayaller ve hayaline aksediyor ve bunlar onlara ait değil. Senin hiçbir alakası yok ve o zararlı şeylerin zararını kendine mal etmen yanlıştır. Namazın devam et. İster gelsin, isterse gelmesin. Gelmezse sen yine temizsin, gelse yine temizsin. Bu olayların seninle bir alakası yok.
Evet, son bir durum var. Onu da yapıp daha derse son vereceğiz. Şimdi ikinci bir olay. Şimdi ikinci olay da burada e, insanın e, kendisiyle alakalı. E, peki burada şöyle bir e, soru sorulabilir. Sual insan e, sualde bulunabilir. Peki ya hocam işte peki kendi isteğimizle, kendi irademizle herhangi bir günahı, herhangi bir dünyevi olayı e, hayale getirirsek e, namazımız bozulur mu, bozulmaz mı? Şimdi bunu burada yani şeytanla bir alakası yok. E, nefisle bir alakası yok. Yani a, a, nedense o gün e, şeytan başka bir yerde tatil yapıyor. Nefis nedense istirahat yapıyor. O gün sana şeytanla ilişmedi, nefisle ilişmedi, ilişmediği halde e, kendi insan isteğiyle ve iradesiyle e, herhangi bir günahı düşünürse, hayaline getirirse bu namazı bozar mı, bozmaz mı? El cevap bozmaz. Ancak kendi isteğinle getirmenden dolayı namazın faziletini, seviyesini düşür, düşürür. Düşürür ama namaz, namazın bozulmaz. Yine farz, farzdır. Kendi isteğinle düşünsen, kendi isteğinle düşünsen ve o pis manzaraları hayaline getirsen yine namazın bozulmaz ama namazın seviyesi düşer. Ve namazın fazileti düşer. Düşüş var ama burada namaz bozulma yoktur. Onun için e, ben ya namazda isteğimle düşündüm, e, benim namazım bozuldu, e, bir daha kılayım. Yok değil. Alakası yok. Namazın kılarsın ve burada peki niye getiriyorsun ki? Getirme. Kendi elindeki bir şey, kendi iradenle yaptığın bir hata, hata ama namazı bozmay- bozmayan bir hata. Bu hata namazı bozmaz, seviyeyi düşürür. O zaman o getirip ve getirmemek o kendi elinde. Getirirsen seviye düşer ama namaz bozulmaz. Getirmezsen namazın tam olur. Onun için burada insan kendi isteğiyle getirse dahi o yine namazı bozmaz. O namazı namazdır. İkinci bir kez kılmaya gerek yoktur.